Çoklu evrenli hikayeler oldukça ilgi çekicidir. Çizgi filmlerde bile iki evrenin kesişmesi keyif veriyorken, süper kahramanlarınki bu işin en üst noktası gibi. Spider-Man Into the Spider-Verse'de de bu mevzunun ne kadar iyi sonuçlara yol açabileceğini gördük. Anlaşılan önümüzdeki yıllarda bu tarzda birkaç yapım göreceğiz. En önde geleni Spider-Man üç ve Doctor Strange iki. Aslında halen resmi olarak Spider-Man üçün çoklu evrenli bir hikayeye sahip olduğu gizli tutuluyor. Ancak teyit edilen haberler ve oyuncu seçimleri bunu apaçık işaret ediyor. Ayrıca Doctor Strange gibi bir büyücünün Spider-Man üçte yer alacağı resmi bir bilgi. Endgame'de yaptıklarını ve yapabileceklerini apaçık bir şekilde gördük. Son döküm raporları filmin Tobey Maguire, Andrew Garfield ve diğer önemli bir takım karakterlerin aktörlerini içeren bir girişim olduğunu gösteriyor. Bu videoda Spider-Man üç filminde gözükmesi kaçınılmaz olan ve gözükürse Örümcek Adam hayranları olarak çok memnun kalacağımız Marvel karakterlerini listeliyoruz.
What the hell are you?
beş. Venom.
We are Venom. On second thought, please.
Sony ile Marvel stüdyoları arasında eşi benzeri görülmemiş bir anlaşmanın ardından Spider-Man'in velayeti paylaşılmıştı. Yani Spider-Man filmlerinde Sony karakterlerini görmemiz pek şaşırtıcı olmaz. Özellikle de Venom'un bu hikayede bir şekilde kullanılmaması kaçınılmaz gibi geliyor bize. Çünkü Venom'un solo filminde de görüldüğü gibi bu karakter seviliyor ve iyi para yapıyor. Ve yapımcıların önlerinde Venom'u kullanmamak için yasal hiçbir engel yok.
Cut the bullshit. What really made you change your mind?
You. You did, Eddie.
Ama çok fazla karakter olacağını biliyoruz ve filmin çorbaya dönmemesi için Venom'un solodaki gibi sunulacağını sanmıyoruz. İşte size bir teori. Venom, Tobey Maguire'la ilintili bir şekilde sunulabilir. Böylece sevdiğimiz iki şeyi de görmüş oluruz ve hikaye bulanmaz. Maguire'ın Spider-Man üçte herhangi bir şekilde görünmesi bile heyecan verici olsa da Venom'a ve ötesine doğru bir basamak olarak hizmet etmesi çok kıyak olurdu. Hem unutmayın, Sam Raimi'nin Spider-Man üçünde Venom, Eddie'ye geçmeden önce Peter'ın vücudundaydı. dört. Doktor Octopus ve Electro.
Peter Parker.
Doktor Octopus, Spider-Man filmlerindeki en iyi yansıtılan villainlardan birisi olarak görülür. En azından biz öyle görüyoruz. Spider-Man ikideki Doktor Octopus aktörü Alfred Molina, resmi olarak filmin oyuncu kadrosuna dahil edildi. Yani çok yüksek bir olasılıkla filmin ana kötülerinden biri olacak. Hayranların tepkilerine bakacak olursak bu haberden memnun gibiler. Biz de dahiliz buna. Hatta bazı yetenekli dostlarımız bir çalışma dahi yapmış. üç Spidey bir Doktor Octopus'u halt edemiyor mu lan? Neyse, göreceğiz. Ayrıca Doktor Octopus'un yanı sıra Amazing Spider-Man ikide gözüken Electro'nun aktörü Jamie Foxx da var bu filmde.
Ya bu kadar villain bizi gerçekten korkutuyor. Umarız Spider-Man üçteki gibi olmaz ve her kötü adam hikayeye hizmet eder. üç. Daredevil.
Stay down, Frank.
Biraz önce gösterdiğimiz hayran çalışmasındaki bahsetmediğimiz kahramanı fark ettiniz mi? Daredevil var burada. Netflix ve Marvel sözleşmesinin bitmesi ardından Defenders üyelerinin solo çalışmaları son bulmuştu. Dürüst olmak gerekirse Luke Cage'miş, Iron Fist'miş güzeldi ama öyle arkasından ağıt yakılacak kadar bir olayları yoktu. Gerçekten bitirildiğine üzüldüğümüz bir Netflix Marvel dizisi varsa o da Daredevil'dır.
You want me to kill you? No prison can keep me. You know that. Come on! Kill me! No!
Hikayenin sağlamlığından tutun, aktörün başarılı performansına kadar her şey muazzamdı. Görünüşe göre Daredevil'ın aktörü de Spider-Man üçte yer alıyor. Daredevil için kulağa hoş gelen bir teori var. Matt müthiş bir kahraman olsa da bir avukat olarak M C U'da güçlü bir role sahip. Örümcek Adam Evden Uzakta da Peter tam anlamıyla dünyayla yüzleşmek zorunda kaldığından bir avukata ihtiyaç duyacak gibi. Ve bu da teoriye göre Matt Murdock olacak. Peter Parker'ın avukatı olarak hikayede kilit bir rol üstlenecek. Ama elbette Daredevil hayranları bu başarılı avukatı o kızıl kostümün içinde de görmek istiyor. Bakalım ne olacak? iki. Kingpin.
Speak her name again! Go ahead!
Daredevil ve Spider-Man bir araya geliyorsa tabii ki baş kötü olarak Kingpin beklenir. M C U'nun dördüncü aşamadaki çoklu evren açılışı, Vincent D'Onofrio'nun Kingpin rolüyle Marvel Sinematik Evreni'nde kendi yolunu bulması için mükemmel bir şans.
Wilson.
Vanessa, please go! Please! You... You want me to kill you?
Kingpin'in Spider-Man serisine dahil edilmesi kesinlikle memnuniyetle karşılanacaktır. Çizgi romanlarda cesur bir mafya patronu olan Kingpin'i tanıtmak, Spidey'nin önceki mahallenizin dostu havasından uzaklaşmasına vesile olacak. Her ne olursa olsun artık Wilson Fisk'i sağlam bir Marvel Sinematik Evreni filminde görmek istiyoruz. Bahsedilmesi gerekenler: Mary Jane ve Gwen Stacy.
'Cause I love you.
Belirtilene göre Mary Jane ve Gwen Stacy'nin aktrisleri Kirsten Dunst ve Emma Stone da devam filmine dahil edildi. Açıkçası neler olacağına dair en ufak fikrimiz yok. Özellikle de Gwen Stacy'nin öldüğü gerçeğini göz önüne alırsak. Anlaşılan Amazing Spider-Man evrenindeki Gwen Stacy değil, başka bir alternatif evrendeki Stacy gözükecek. Eğer öyle olursa Spider-Man Gwen'i görme şansımızın da olduğu anlamına gelir bu. Yeşil Cin.
Norman Osborn, Spider-Man serisinde beklediğimiz bir karakterdi. Ama Willem Dafoe'nun, yani Spider-Man'in ilk filmindeki Yeşil Cin aktörünün Spider-Man üçte yer alacağının açıklanması gerçekten şaşırtıcı. Ancak onu Green Goblin kostümüyle görür müyüz? Pek emin değiliz. bir. Spider-Man.
All right, I've run out of patience. On to Ruse! Nice job, kid.
Spider-Man, evet, daha fazla Spider-Man. Görmek istediğimiz şey tam olarak bu. Into the Spider-Verse animasyon filmiyle farklı evrenlerdeki Spidey'lerin bir araya gelmesinin çok eğlenceli olabileceğini gördük. Tobey Maguire'ın canlandırdığı Spider-Man, Andrew Garfield'ın canlandırdığı Spider-Man ve tabii ki Spider-Man üçün ana karakteri Tom Holland'ın canlandırdığı Spider-Man'in işbirliği yapmak adına bir noktada yollarının kesişmesi Spider-Man üçün hikayesinin temelini oluşturacak gibi duruyor. Gerçekten de bu üç adamın bir araya gelmesi muhteşem olurdu. Ve muhtemelen süper kahraman tarihinin en unutulmaz filmlerinden birine imza atmış olurlardı. Kafanız allak bullak olduysa üzülmeyin, yalnız değilsiniz. Bu kadar karakteri nasıl kullanacaklar? Gerçekten bilmiyoruz. Ki hepsini saymadık bile. Mesela Kum Adam'ın aktörünü de listeye koyabilirdik. Kimi kaynaklara göre bu herifin de filmde bulunması bekleniyor. Dört gözle fragmanı bekliyoruz. Ayrıntıları öğrendikçe sizinle paylaşacağız elbet. Şimdilik görüşmek üzere.